Sayın yetkililer ve değerli basın mensupları, Hacıkadem Köyü yaklaşık altı yıl önce Uşak'a bağlı Hacıkadem Mahallesi olmuştur. altı yıldır yerleşkemize mahalle statüsündeki hizmetler gelmemektedir. Bunlardan birincisi doğalgaz sorunudur. UDAŞ tarafından gerekli altyapılar tamamlanmış, hanelere doğalgaz giriş tesisatları döşenmiş ve hane mensupları tarafından evlere doğalgaz tesisatları alınmıştır. Fakat mahallemizin doğalgaz bağlantısı yaklaşık üç yüz metre orman içerisinden bize verilen yoldan geçmektedir. Orman Bölge Müdürlüğü kış gelmesine rağmen bu alandan doğalgaz geçişine izin vermemektedir. Bütün mahalle halkı ısınma sistemlerini doğalgaza bağlı ayarlamış olup havaların soğumasıyla insanlar üşümekte ve mağdur durumdadır. İlgili Orman Müdürlüğü'nün derhal doğalgaz boru hattının geçişi için izinleri vermesi ve mahalle halkımızın mağduriyetini gidermesi gerekmektedir. Bu konuya dahil tüm kurum ve kuruluşlara, siyasi otoritelere ve kamuoyuna doğalgaz mağduriyetimiz duyurulur. Ayrıca mahallemizde ulaşım için toplu taşıma hizmeti bulunmamaktadır. Mahalle halkı kendi imkanlarıyla ulaşımını sağlamaktadır. Yine mahallemizde Uşak'ın diğer mahallelerinde bulunan çevre ve temizlik görevlileri bulunmamaktadır. Köy statüsündeyken mahalle halkımızın imkanlarıyla yapılan sosyal tesislerden yararlanılamamaktadır. Bu sorunlarımıza Uşak Belediyesi'ne duyurumuzdur. Mahallemiz üvey evlat muamelesi görmekte, Uşak'ın nezih mahallelerindeki haklardan mahrum bırakılmaktadır. Eşit hizmet için belediyemiz derhal harekete geçmeli ve sorunlarımızı duymalıdır. Son olarak burada doğalgaz hizmetine ulaşım sorunumuz için toplanmış bulunmaktayız. UDAŞ tarafından tüm işlemler gerçekleşmiş olup UDAŞ'a bir an önce Orman Bölge Müdürlüğü tarafından geçiş izninin verilmesi ve havaların iyice soğumadan mağduriyetimizin giderilmesini arz ve talep ediyoruz. Kamuoyuna saygılarımızla.
Biz köy olmamıza rağmen köyken e, ihtiyaca yazılıyorduk, odunumuzu alıyorduk ormandan. Şimdi şehir olduk biz, mahalle olduk. Ne minibüsümüz var, ne kargomuz geliyor, ne başka ihtiyaçlarımız gideriliyor. Arasat'ta kaldık, kargoya söylüyorsun, sen köysün. Ondan sonra başka bir şeye söylüyorsun, işte odun getirelim, sen şehirsin. Peki ne yapacağız biz? Kaldık, kaldık.
Yani ne köy oldunuz ne şehir.
Ay evet, Arasat'ta kaldık. Ne köyüz ne kasabayız biz.
Sonra bu, bu yolun geçmesinde, bu yolun geçmesinde bizim büyükler abi UDAŞ'tan çok yüklü para
Yani. Giderilmesi lazım mağduriyetimizin.
Ormandan şeyden, Udaş'tan para istiyor beyefendi.
istiyormuş yani şimdi yani.
Kira parasını istiyor.
Kira
Kira parası istiyormuş.
Bir de
parası istiyor.
Fakat UDAŞ da şimdi belirli bir ki kira veriyor.
yani her sene istiyormuş, her sene.
Fakat bu her sene yani şimdi bundan aşırı bir şey istiyormuş yani. Bizim duyumumuza göre.
Bir sefere mahsus da UDAŞ verecek ama her sene istediği için Orman kimi cezalandırıyor? Burada bu halkı mı cezalandırıyor ya? Nedir yani?
Halktan güçlü mü yani orman?
Gayesi nedir?
Halktan güçlü mü?
Gayesi.
Koruyan halk. Halktan güçlü mü orman işletme?
Sonra bu ormanı kim yetiştirmiş? Yine bu köylü yetiştirmiş yani.
Beyefendi, beyefendi bir dakika bak, söz almak istiyorum bir dakika.
Ormanın diktiği burada şimdi belirli bir şey.
Ben Hasan Gürcan, doğma büyüme bu köyde büyüdüm, yaşadım, seksen yaşındayım. Aynı zamanda seksen dörtten, seksen beşten seksen dokuza kadar muhtarlık yaptım. Bu yol önceden arazilere giden patika bir yoludu. bin dokuz yüz altmış sekiz mi altmış dokuzlarda mı muhtarlık tarafından bu yol özel idare tarafından yol yapıldı buraya. Bu yol yapılırken devletin dozerleri çalıştı, kamyonları çalıştı, asfalt atıldı, şey etti. Orman neredeymiş o zaman acaba?
Neredeydi?
Neredeydi ki bu orman? Bu ormanı bu köylü yetiştirdi, kendiliğinden büyümedi. Orman dairesindeki memurlar, şefler gelsin çaylar gitsin kahveler derken bu köylü kaçakçılarla eski Gediz söselerinde kelleler kafalar gidiyordu, böyle kaçakçılarla dövüşüyorlardı. Önceden böyle telefon da yoktu. Çobanlar vardı. Çobanlar arasından dört beş çoban ulaşım yapıyorlardı. Buraya köye haber veriyorlardı. Köy, muhtara haber veriyorlardı. Köylü, muhtar köylüyü çıkarıyordu. Hadi bakalım ormanı kesiyorlarmış. Koca köylü hadi eline sopasını alan kaçakçıyı kovalamaya gidiyordu. Çok dövüşüldü bu köyde. Gidin atlı, Uşak Adliyesi'ni araştırsınlar. Mahkemeler var, dosyalar var. Bak bu köylüyle kaçakçıların arasında kavga dövüşler var. Kelleler kulaklar gitti. Beyefendiler o da çay kahve içerken, çay kahve şey, şeysi yaparken benim köylüm burada kelle kulak gidiyordu, kavga ediyorlardı.
O zaman neredeymiş bu orman?
Neredeydi bu beyefendiler?
Şimdi sahip çıkıyor.
Kendiliğinden olmadı bu orman.
Peki, teşekkür ederiz.
Sonra ben muhtardım mesela yedi sekizlere Gorcu o zaman şey veriyordu, e, koruma şey veriyordu.
Korumuyorduk, evet.
Köylüm, bekçinin parasını gö köylü veriyordu. O, kaçakçıları önleyemedik de Gediz'den gittim bir bekçi aldım geldim. İnanır mısın? Saat dörtte beşte Gorcu dağlarda geziyordu. Kaçakları öyle önledik yani şey ettik. Bu orman kendiliğinden yerişmedi. Beyefendiler o da şefi, müdürü, orman müdürleri çay kahve seferi yapıyorlar. Benim köylüm burada kelle kulak kavga iş, iş ediyordu. Neredelerdi o zaman? Kendiliğinden yerişmedi bu oradan. Ne çabuk mal sahibi oluvermişler hemen. Nerede bizim Uşak milletvekilleri? Nerede bu Uşak milletvekilleri? Seçim zamanı geldi mi sütlü sütlü meleğiyorlar. Ondan sonra neredesin diyen yok. Bizim sorunumuzu niye çözmüyorlar?
Muhtarımız Ankara'ya gitti.
Defalarca defalarca da söyledik yani.
Ankara'da
Seçim zamanı geldi mi sütlü sütlü meleğiyorlar.
Evet, doğru söylüyor.
Niye çözmüyorlar? Niye orman genel müdürlüğüne gitmiyorlar? Tarım Orman Müdürlüğü'ne niye gidilmiyor?
Geliştirmeye imza verirken düşünceydiniz bunları.
Niye çözülmüyor bizim sözüm? iki bin yedi yüz lira ceyran parası gelmiş abi beyefendi. Bak bir kömür almayın diyorlar. Ne yapayım? Yetim taze çocuklarım var. E, zoba yakıyoruz. Torunlarım var. Ceyran sobası yakıyoruz. Ha bak iki bin yedi yüz lira ceyran parası gelmiş bana. Yazık değil mi? Parası bu. Torunlarım var, mecburun akşam sabah yakmaya kömür almadık. Doğalgaz gelecek alma kömür diyorlar. Almadık. Ben seksen yaşındayım. Üşüyorum bak. Ne yapayım, mecbur yakıyorum. Niye mağdur ediyorlar beni? Vatandaşı niye mağdur ediyorlar?
Benim e, mahallemden Uşak'a giden yolum bin dokuz yüz altmışlarda açılmış. Bu yoldan su gidiyor, bu yoldan elektrik gidiyor, bu yoldan internet geldi. E, o zaman orman neredeydi? Benim şimdi geçecek doğalgazım beş yüz metre. Hiçbir ormana zarar vermeden Şarapol'dan bunu geçireceğiz. Ama maalesef Orman İşletme Müdürlüğü bana izin vermiyor UDAŞ'a. Üç buçuk aydır beklemedeyiz. Sayın Valime dilekçelerim verildi. Onu da gösterebilirim. Bütün bürokratlarımın, milletvekillerimin, belediye başkanımın hepsi haberi var. Bizi niye bekletiyor? Vatandaş burada mağdur. Evlerin mantolamaları yapıldı. Gerekli evin tesisatları döşendi. İnsanlar bunu bekliyor. Niye uzuyor bu kadar yani? Biz ormana da zarar vermeyeceğiz. Bunun bir an evvel benim vatandaşımın sorunlarının çözülmesi. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Buraya da geldiniz.